Burada siyaset hafızası benim kadar, hatta benden çok daha eski arkadaşlar var. Onlar da bilirler. İktidarların zafiyete düştüğü zamanlarda bürokratlar ciddi anlamda muhalefet partilerine dosya taşımaya başlarlar. Bunu geçmiş dönemde siz özellikle bürokrat olan arkadaşlar bilirler, geçmişten bilirler. Emin olun o kadar ciddi dosyalar geliyor ki, o kadar ciddi dosyalar geliyor ki ama bunun kadar pespaye olanı gelmemişti. Bu kadar çürümüşlük hiçbir yerde yok. Emin olun. Yani bu rakamlar değerli arkadaşlar, rakamlara bakıyorsunuz. Bir bakanın tevessül edeceği bir şey mi bu ya? Bu ne rezalet? Bu nasıl bir rezalet ya? Ayıp değil mi? Hiç bunların çoluğu, çocuğu, damadı, gelini yok mu ya? Eve gittiğinde yüzlerine bakabiliyorlar mı? Anne baba sen bunu yapmışsın dedikleri zaman ne diyorlar ya? Böyle bir şey olur mu? Böyle bir rezalet olur mu? Ve bu hanımefendi öyle bir bakanlığa gelmiş ki daha önce sakıncalı olduğu bildirildiği bakanlığa gelmiş. Hangi bürokrata o tebliğ gittiyse gelir gelmez de o on dokuz bürokratı görevden almış. Niye? Siz benim geçmişte böyle bir iş yapabileceğime dair bilginiz var. Beni rahat bırakın. Bu sadece yüzde on sekizden yüzde sekize indirmesi gümrük tarife cetvelinde kendi şirketi değil. Sadece e, yaptığı bu dezenfektan alımı da değil. beş yüz kırk kilogram kokain işi var. Bakın arkadaşlar, bu Dilovası'nda. Kocaeli'nde, benim ilimde beş yüz kırk kilogram kokain ele geçirildi. Yılport Limanı'nda, Dilovası'nda. Bunu önce aradılar, muhafaza ekipleri temiz tutanağı tuttular. Orada bir gümrük müdürü var. Gümrük müdürü diyor ki elle muayene ettiniz mi? Ettik. İşte ince muayene ettik. Hayır diyor, çekilin. Normal memurlara bir daha kontrol ettiriyor. beş yüz kırk kilogram kokain yakaladı. Cumhuriyet tarihinin en büyük uyuşturucusuydu o. Çok önemli bir rakam. Ne oldu biliyor musunuz? Bu yakalayan gümrük müdürünü gümrük müdürlüğünden alıp teftiş kadrosuna verdiler. Biraz bunu düşünün ya. Niye olur bu? Ödüllendirilmesi gerekir mi bu adamın? Ödüllendirmek lazım. Bürokrat arkadaşlar bilirler, böyle bir gümrük müdürü böyle bir şey yakaladığı zaman ödül bekler. Adamı dövmedikleri kaldı. Sürdüler. Aldılar görevden. Pasif göreve gönderdiler. Bakın bu hanımın zafiyeti sadece bunlarla değil. En son yeni bir şey daha çıktı. Onu da size anlatacağım. Esnaf Sanatkarlar ve Kooperatifçi Genel Müdürlüğü'ne bir otobüs alım işi var. Bununla alakalı Sayın Başkan'ı zora sokmak istemiyorum vakitini almamak için. iki bin yirmide bir proje hazırlıyor. Kooperatifçiliği tanıtmak için. Projenin finansmanı için kamu ihale kanununa tabi olmayan TOBB'un iç ticaret geliştirme payı kullanıldı. Niye? Bu hanımefendi TOBB'tan gelmişti. TOBB'ta yöneticiydi. Sayın Emine Erdoğan da bu hanımefendiyi TOBB'tan tanıyor. Gülsüm Hazeri'yi tanıyor. Önce onu bakan yapmak istiyorlar. Gülsüm Hanım sağlığını gerekçe sunarak hakikaten rahatsız. Geçmiş olsun diliyorum. Kabul etmeyince bu hanım...
Buyurunuz Sayın Başkan.
Başkanım bitiriyorum. Bu hanımefendinin TOBB'la ilişkisi de oradan geliyor.
Onayı da Bakan Ruhsar Pekcan veriyor. Projeye göre özel bir şirketten otobüs hizmeti satın alınacak. Devletin bürokrat ve teknik ekibi otobüste il il dolaşacak, kooperatifçiliği halka anlatacak. Böyle bir proje var. Basında çıkan haberlere göre önce firma bir firmaya veriliyor ihale. Ancak daha sonra hizmet ihalesini, hizmet alım ihalesine kazanan firma gerekli şartları taşımadığı belirtilerek ihale iptal ediliyor. İkinci ihaleyi eski bir belediyenin başkanının oğluna ait başka bir şirket alıyor bu sefer. İhale yöntemi tartışılırken S S K'da otobüs projesinde dahil olduğu kooperatiflerden sorumlu genel müdür yardımcısıyla eski belediye başkanının dünür olduğu ortaya çıkıyor. Tesadüf, dünür. İhalenin bir nokta altı milyon lira bedelle sonuçlanmasına rağmen firmaya ne kadara veriliyor biliyor musun? bir nokta dokuz milyon liraya. Yüzde yirmi fazlasına. Yani yine Ticaret Bakanlığı yine akrabaları zengin etme yerleri. Bir daha bir şey daha söyleyeceğim. bir nokta altı milyon, bir nokta dokuz milyon. Bakan bu ya. Çürümüş. Bu çürümüş bakana sahip çıkmayın. Gelin yüce, buraya getirin, soruşturma komisyonu kuralım, Yüce Divan'a sevk edelim. Eğer haklı çıkarsa da ben çıkacağım buradan özür dileyeceğim. Hepimiz özür dileyeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum.